Hristiyanlık teolojisindeki en çarpıcı figürlerden biri olan Peygamber İlyas'ın hikayesine hoş geldiniz. Bu sadece ateş ve mucizelerle dolu bir anlatı değil, aynı zamanda bir insanın zirvedeyken nasıl tükenebildiğini ve en büyük cevabı nasıl bir fısıltıda bulduğunu anlatan derin bir öykü. Hadi gelin bu inanılmaz hikayenin katmanlarını birlikte aralayalım. Her şey şu soruyla başlıyor aslında. Düşünsenize, tek bir kişi, koskoca bir düzene, tam dört yüz elli kişiye nasıl kafa tutabilir? Bu sadece bir inanç mücadelesi değil, aynı zamanda sarsılmaz bir iradenin ve korkunç bir yalnızlığın hikayesi. Şimdi zamanı biraz geri saralım ve milattan önce dokuzuncu yüzyıl İsrail Krallığı'na gidelim. Kral Ahab ve Kraliçe İzebel'in yönetiminde ülke manevi bir karanlığa gömülmüş durumda. Tek tanrı inancı neredeyse unutulmuş. İşte tam da bu yozlaşmış ortamın ortasında sahneye İlyas çıkıyor. Herkesin Baal ve Aşera gibi putlara taptığı, putperestliğin adeta resmi ideoloji haline geldiği bir dönemde o, tek başına bir ses olmaya cüret ediyor. Ve İlyas hiç vakit kaybetmiyor, dosdoğru saraya gidip Kral Ahab'ın karşısına dikiliyor. O doğa tanrılarının hiçbir gücü olmadığını kanıtlamak için de akıl almaz bir kehanette bulunuyor. Ben söyleyene kadar bu topraklara tek bir damla yağmur düşmeyecek. Yıllarca süren kuraklıktan sonra işte o an geldi. Her şeyin çözüleceği o büyük ana. Karmel Dağı'ndaki o meşhur hesaplaşmaya geliyoruz. Bu, kimin tanrısının gerçek olduğunun nihai testi olacak. Manzarayı bir hayal edin. Bir yanda yüzlerce peygamber saatlerce bağırıyor, çağırıyor, hatta kendilerine zarar veriyorlar. Sonuç, koca bir sessizlik. Diğer tarafta ise tek başına duran İlyas, sakin, kendinden emin ve ağzından dökülen kısacık bir dua. Gürültü ve sükunet arasındaki o inanılmaz karşıtlık. Karşısındaki gücün büyüklüğünü tekrar hatırlayalım. Rakamı bir düşünün, tam dört yüz elli kişi. Peki İlyas, sadece bir kişi, tek başına. Bu karşıtlık durumu o kadar net anlatıyor ki. Ve gökten inen ateş. Ama bu bildiğimiz bir ateş değil. Sadece adaklık hayvanı değil, taştan yapılmış sunağı, hatta etrafındaki hendeğe doldurulmuş suyu bile buharlaştıran, her şeyi yutan bir güç bu. O anda halkın zihnindeki tüm şüpheler siliniyor ve yeniden tek Tanrı'ya yöneliyorlar. Ama sanmayın ki hikaye burada bitti. Hatta asıl ilginç kısım şimdi başlıyor. Çünkü o büyük zaferin hemen ardından bambaşka bir yolculuğa çıkıyoruz. Zirveden en dibe. Bu hikayenin belki de en insani, en şaşırtıcı kısmı. O muazzam zaferden hemen sonra İlyas ne yapıyor biliyor musunuz? Kaçıyor. Kraliçe İzebel'in ölüm tehdidinden korkup canını kurtarmak için çöle sığınıyor. Tamamen tükenmiş bir halde. İşte bu an bize şunu gösteriyor. En büyük zaferler bile insanın ne kadar kırılgan bırakabiliyor.
Ve o çaresizlik anında İlyas, Tanrı'yı yine o büyük, gösterişli olaylarda arıyor. Şiddetli bir rüzgar esiyor ama Tanrı orada değil. Yeri sarsan bir deprem oluyor, Tanrı orada da değil. Her şeyi yakıp yıkan bir ateş çıkıyor ama hayır, Tanrı orada da yok. Ve tam o sessizlikte, her şey durulduğunda Tanrı konuşuyor. Ama bir gök gürültüsüyle, bir güç gösterisiyle değil, kaynak metinlerinde dediği gibi ince, yumuşak bir sesle, bir fısıltıyla. İşte bu belki de tüm hikayenin en kilit noktası. Gerçek güç gürültüde değil, bazen en derin sessizliktedir. İşte bu fısıltıyla kendini yeniden bulan İlyas'ın dünyadaki yolculuğu yine kendisine yakışır efsanevi bir finalle son bulacak. İlyas'ın bir özelliği daha var ki, onu kutsal metinlerdeki neredeyse herkesten ayırıyor, o ölümü tatmadı. Evet, bildiğimiz anlamda ölmedi. Öğrencisi Elişa'nın şaşkın bakışları arasında doğrudan göğe alındı. Olay tam olarak şöyle gelişiyor. Öğrencisi Elişa'yla yolda yürüyorlar. Ve birdenbire gökten ateşten bir araba ve ateşten atlar inip aralarına giriyor. Daha ne olduğunu anlayamadan İlyas bir kasırganın içinde göğe çekiliyor. Hayatı gibi gidişi de tam bir mucize. Peki İlyas'ın hikayesi neden bu kadar önemli? Neden yüzyıllardır anlatılmaya devam ediyor? İşte bu sorunun cevabı onun bıraktığı o ölümsüz mirasta ve özellikle Mesih'le olan o çok özel bağında gizli. Şöyle ki onun Mesih gelmeden önce geri döneceği kehanet edilmişti. Daha sonra Vaftizci Yahya'nın aslında İlyas'ın ruhu ve gücüyle geldiği düşünülüyor ve belki de en çarpıcı olanı İsa'nın o meşhur başkalaşım anında, yani ilahi kimliğini gösterdiği o özel anda yanında Musa ile birlikte belirmesi. Yani İlyas sadece geçmişte kalmış bir peygamber değil, aynı zamanda geleceğe, Mesih'e işaret eden bir köprü. Kısacası İlyas'ı düşündüğümüzde aklımıza üç şey gelmeli. Putperestliğe karşı o tavizsiz, mutlak sadakati. En yalnız anında bile gerçeği haykıran o inanılmaz peygamber cesareti ve tabii ki Mesih'in habercisi olma rolü.
Ve İlyas'ın hikayesi bugün bize, yani hepimize çok önemli bir soru soruyor aslında. Etrafımızdaki bu kadar gürültünün, bu kadar koşuşturmacanın içinde acaba biz kendi ince, yumuşak sesimizi, o içimizdeki fısıltıyı duyabiliyor muyuz? Belki de asıl arayış budur. Üzerine düşünmeye değer, değil mi?